Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Soframıza çok yakışacak, hiç kimsenin hayır diyemeyeceği rostoköfte yapıyorum. İlk önce köftemizi yapmayla başlıyoruz. Bir adet soğanımızı, maydanoz ve sarımsağı çok ince olacak şekilde doğruyoruz. Soğan, maydanoz ve sarımsağı doğradık. Şimdi dört yüz gramlık kıymanın içerisine doğramış olduklarımızı ekliyoruz. Üzerine bir adet yumurta, pul biber, karabiber ve kimyon koyuyorum. Tuz ekliyorum. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı galeta unu koyuyorum. Üzerine çok az da su ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Köftemizi yoğurduktan sonra rulo şekli yapıyorum. Vaktiniz varsa yarım saat dinlenirse daha güzel olacaktır. Köftemize şekil verdikten sonra yağlı kağıdın üzerine koyup yağlı kağıdı sarıyorum. Sardıktan sonra bir tepsinin üzerine koyuyorum ve üzerine su ile ıslatıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında on beş yirmi dakika pişiriyorum.
Püremiz için patatesleri doğradım ve üzerine su ekledim. Biraz da tuz ekledikten sonra pişmeye bırakıyorum. Fırından çıkan köftemi on dakika dinlendiriyorum. İyice dinlenen köftemin yağlı kağıdını çıkartıyorum. Sıcak yaparsanız köftenizde dağılma olabilir. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Kesme tahtasının üzerine aldığımız köfteleri istediğimiz kalınlıkta doğruyoruz. Doğramış olduğum köfte dilimlerini tekrar fırın kabına diziyorum. Şimdi sosunu yapıyorum. Tereyağını erittim. Üzerine bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Salçamı yağda kavuruyorum. Salça kavrulduktan sonra bir buçuk su bardağı su ekliyorum ve karıştırıyorum. İçerisine tuz ekliyorum ve karabiberi ekledikten sonra kaynamaya bırakıyorum. Sosumuz kaynamaya başladıktan sonra altını kapatıyorum. Hazırladığımız sosu köftelerin üzerine döküyorum. Köftelerimizin üzerine yağlı kağıtla kapattıktan sonra tekrar on beş dakika fırına veriyorum.
Haşlanan patatesleri eziyorum. Üzerine iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve ezmeye devam ediyorum. Üzerine süt ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Çok katı olmayan güzel kıvamlı bir patates püresi elde ediyorum. Üzerine karabiber ve tuz ekledikten sonra patates püremiz hazır oluyor. Köftemiz de fırından çıktı. Yağlı kağıdı alıyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Şimdi servis aşamasına geçiyorum. Servis edeceğimiz tabağa altına hazırladığımız patates püresini, üzerine de rosto köftemizi yerleştiriyoruz. Benim verdiğim ölçülerden dört kişilik rosto köfte yapabilirsiniz. Patates püreli rosto köftem artık servise hazır. Şahane bir ana yemek oluyor. Sofralarınıza da çok yakışacak. Videomu izleyip beğendiyseniz ve diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.